İyi.
Boşuna şey yapmışım. Kuşları çekiyorum diye videonun çekme şeyine basmamışım.
Bayağı da yükseldiler, şuna bak. Ha.
Evet, yükseldi de bayağı.
Bak miski dişi. Şuna bak.
Bak ta oradan geliyor kanat sesi.
Ha dönüyor.
Evet.
Döndü vallahi.
Demin de döndü, sen miski dedin.
Yok duman dönüyor.
Bayağı kanat sesi var maşallah. Ta oradan geliyor.
Ha. Kızgın bir de.
Hı.
Bak dönüyor.
Bak ta gazinin üstünde şey diyor, ses geliyor kanatlarında.
Ulan bu kuş oynayacak ha. Bu kuş oynayacak.
Bak. Kanat sesine kurban olayım senin.
<laughs> Şeye bak. Başını <laughs> alıyor gidiyor işte.
Gitti şu giden mi?
Şuna bak. Kırma. Ne kadar şey diye açılıyor. Görüyor musun? Kuşlarına şey gibi uçuyor vallahi. Artık yavru da verdi ya.
Hı.
Dönüyor dönüyor şey duman.
Evet, demin de döndü, sen şey yapınca miski de deyince ben şey yapamadım.
Yok dönüyor canım. Bir de kızgın zaten. Belki de iyi çıkar, belli olmaz. Dönsün bakalım. Zaten hava açıldığı zaman oyun uçacak. <laughs> Bir de iyi çıkacak Mustafa abi diyecek.
Evet dostlar, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bu kuş hangisiydi? Ha geldi.
O da geldi. Bir anda nasıl indi ya?
Ha kendileri uçtu bak.
Evet. Şu ikisini oradan yine kaçır.
Kendileri uçtu. Ben hiç zorlamadım da.
Evet. Kendi istekleriyle kalktılar, geldiler.
Ha.
Kaç oradan açık. Şunlara bir kartop atayım.
Erkek babasına benzeyecek de bu erkeğe uçuracak. Yavruyu da büyüttüler zaten. Bu yavruyu da bunlarla uçurmalı. Bunlar tam şey.
Hangisini?
Küçük yavruyu.
Ha, yeni çıkanı diyorum.
Bak o da ha, büyüyeni. Büyüyen yavruyu.
Tam ben de onu dedim işte.
Ha bu iki taneyle uçurmalı bunlarla. Bunlar alıştırır onu. Yere de kolay iniyorlar ya.
Bulutlar ara ara açıldı.
Yere de kolay iniyorlar. En azından şey derler.
Kargaya bak. Aa, aa diye ses çıkartıyor.
Yavru kaybolmaz.
Biri de orada.
Tek yavru büyüyecek. O çıkmadı içeride. Bunu arada şey etmeli. Hani iki dişi bıraktıysa onun arada kafasını suya sokmalı.
Evet.
Suyu kalırsa bir yere aşağıdakini alıştırdım.
İçiyor mu artık?
Kafayı bir iki sefer sokunca damacananın içine artık öğrendi. Ablası da şey etti, kurtardı. Ablası kurtardı artık. Daha yeni yeni şey etmeye başladı. Düzelmeye başladı.
Bak o araba Cengiz'in mi? Alarm öten.
Sustu mu?
Bak dün ne güzel güneş vardı. Bugün güneş yok.
Ama hava ılık. Kar eritiyor.
Hava kararmış gibi oluyor.
Kar eritiyor bu hava.
Buna çekecek yine.
Çekebilir.
Yani şu anda yumuşak ama sertleşmeye başladı bak.
Ama erimiş gece ya.
Daha erir. Eğer yağmazsa üstü erir artık. Bak açıldı.
Evet. Ama bu karın bile ne kadar faydası var şeye. Hem mikroplar kırıldı hem doğa
Aha. Ne kadar faydası var bunun?
yağmur yağıyordu ama şey yapmıyordu. Karın daha çok faydası oluyor yağmurdan. Yavaş eridiği için toprak çekiyor altına. İyi oldu. Keşke bir daha yağsa.
Yavru halen yemiş diyor. Üstü dişi girmiş içeri. Uçtu mu acaba?
Bilmem. Belki de kusmuştur.
Ama bu yine geliyor.
Bak bir kartopu daha atarım sana şimdi ha.
Kursağında yine şişlik mi var?
Sanki öyle gibi, evet, onun kursağı.
Karnı mı doydu onu anlamadım. Vallahi ilaç veririm. Kursağı yine şişerse yine ilaç veririm.
Ver biraz. Sanki onun kursağı biraz şiş gibi.
Bu sefer üç sefer veririm üst üste.
Zaten
Halen yolma şeklinde onlar ya. Ne anlıyor bu kuş anlamadım ya. Ama üstüne vur üstüne. Tepesine vur. Kafasına vur. Karga gibi zaten. Tam kafasına.
kafasını atamam. Kıyamam.
Kafasına değsin ki bir daha akıllansın.
Kıyamam babası kafasına vurmaya. Kutu ıslakmış hala. Oturdum ama
Yani baharında böyle yaparsa bunu da çıkartırım aradan.
aradan nereye çıkartacağım?
Erdoğan abi o zaman şey derse, Erdoğan abi yazın şey derse, yem parasına gider onu.
Hı?
Yazın getirirse kuşmuş güvercinliği, sana derim bunları vereyim, bunun yerine bana yem ver. Onu düşün. O zaman gittiği yerde bakarlar.
Bizim bu çamlar çok güzel. Bak üç tane değil mi çam? Üç çamın ortasında kar yiyorlar. Yem yiyorlar. Onlar içeride, o yüzden yem yemez orada.
Sabahdan nasıl yemi yiyorlar. Bak bu kadar yem verdim.
Hı hı. Şişmiş ya yem, bir de onu çabuk doyurur onları.
O kadar yem verdim yemliğe.
Yok, onlar dışarıda yediği için şey yapmaz.
Bak halen kar düşüyor çamın içinde.
Kar kalmamış, nereden düşüyor? Ortadakiler düşüyor herhalde.
Var var şeyde var, çamur dallarında var.
Aralarda mı? Aralardaki düşüyor o zaman.
Arabanın üstündeki nasıl düşüyor?
Aa, erimiş ya.
Nasıl eriyor? Ben temizlediydim zaten ya. Ben temizlediydim. Yavaş yavaş soğuk çıkmaya başladı.
Biraz çıktı. Şey değil. Neyse, bu videoyu da böyle kısa olsun.
En azından kümesin önü açıldı ya.
Evet.
Şimdi kuruyunca daha güzel olur.
Yarın daha da açılmış olur ya. Açılır, yarın daha da açılır.
Hedefin ortasındakini şey de dağılır. Erir o.
Kuyruğa bak. Ne kadar çok kirlenmiş. Kirli kuyruk.
Yavru halen gibi tutuyor.
Sana yedirmeyeceğim burada.
Kim arıyor? Şuna bak, karga gibi. Hiç can cere yok.
Kuzum. Minnak.
Bu miski dişiyle eş alacak herhalde ya.
Hangisi?
Dönen bu işte.
İyi ol. Eşleşsin bari.
Vallahi bir de dönerse var ya, oynamaya başlarsa,
Oynayacak o. Ya hayvanları uçurmamışlar ki, uçurmayınca bilemiyorsun işte nasıl olduğunu.
dönmeye başlarsa çok güzel olur.
Yok, başladı dönmeye ama. 3-4 kere döndü.
He. Belki iyi çıkar.
Güneş doğdu orada. Önünde bulutlar olduğu için fazla şey vermiyor.
Bu miski bırakmış artık yavruyu.
E büyüdü ya artık, yeme vurdu. Değil mi kucum? Sen büyüdün mü artık? Aşkım benim.
Erkek erkek.
Erkek fazlalığı olacak ama sonra.
Erkek erkek. <coughs> Yeme vurdu zaten.
Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere.